Cusco, Orta Peru'nun And Dağları platosunda üç bin dört yüz on altı metre yüksekliğinde bir şehri olup aynı isimli eyaletin de başkentidir. Kaptanların uçaktaki inişlerinde Cusco'ya iniş için yükseliyoruz diye anons ettiği rivayet edilir. Burası her yıl iki milyon turistin geldiği UNESCO Dünya Kültür Mirası listesindeki en popüler destinasyonlardandır. Her ne kadar Peru'nun resmi başkenti Lima olsa da Cusco, Peru hükümeti tarafından tarihi başkent ilan edilmiştir. Cusco'ya ziyaretinizin ilk iki günü yüksek irtifa nedeniyle verimsiz geçebilir. Yüksek irtifaya aklimatize olmanızı sağlayacak ilaçlara gelmeden önce başlasanız da her halükarda yüksek irtifa hastalığına yakalanmanız kaçınılmazdır. Cusco ve çevresi tüm Peru'daki en renkli yerdir. Dağlardan bozulmadan devam eden yerel kültür, Cusco'nun İspanyol kolonyal mimarisinin içinde dolaşan yerel kıyafetli kadınlar, hediyelikler ve yavru lamalar sizi bambaşka bir dünyaya götürecek. Cusco'daki en önemli mimari yapılar, kolonyal dönem öncesi ve sonrasına ait sokaklar, kiliseler, meydanlar, işte bu nedenle Arnavut kaldırımlı sokakları, ahşap balkonlu evleri ve İspanyol etkisindeki yapıları ile dünya tarihinin kolonyal dönemine ışık tutması sebebiyle UNESCO Dünya Kültür Mirası listesine alınmıştır.
Katedral Meydanı, Coricancha Tapınağı, Ay Mabedi, Playa de Armas, San Blas Mahallesi, Cusco'nun gezilip görünecek en önemli yerlerinden bazılarıdır. Cusco'ya yapılan ziyaretlerin en önemli nedenlerinden biri, İnka uygarlığından tüm insanlığa en ikonik kültür mirası olan Machu Picchu ziyaretinin başlangıç noktası olmasıdır. Cusco, Güney Amerika kıtasının batı sahillerinin yarısından fazlasını yönetmiş İnka İmparatorluğu'nun başkentidir. İspanyollar burayı İspanyollaştırmak için uğraşmışsa da hala yerel kültür çok güçlü bir şekilde devam etmektedir. İnka medeniyetine giriş kapısı olarak değerlendirilen bu renkli ve etkileyici şehirden tüm yüksek rakım etkisine rağmen çok sevecek ve keyif alacaksınız.